Dairesel bir parkurda hep aynı yönde sabit hızla hareket eden bir araç A noktasından harekete başladıktan üç dakika sonra B noktasından üçüncü kez, sekiz dakika sonra B noktasından yedinci kez geçiyor. Buna göre bu araç A noktasından harekete başladıktan kaç saniye sonra B noktasından ilk kez geçer? Dairesel bir pistimiz var. A noktasından harekete başladık. B'den geçerek tur atmaya devam ediyoruz. üç dakika yani yüz seksen saniye sonra üçüncü kez geçtik. sekiz dakika yani dört yüz seksen saniye sonra da yedinci kez geçtik. Bakın bu arada dört kez geçmek için demek ki üç yüz saniye gerekiyor. O zaman bir kez tam tur için yetmiş beş saniye gerekir bize. Bakın üç dakika sonra üç kez geçmiş demişti. Önce A'dan B'ye geliyor. Sonra B'den itibaren iki tur atmış oluyor. iki tam tur yüz elli saniye yapar. üç dakikada yüz seksen saniye olduğu için yüz seksenden de yüz elliyi çıkarıyoruz. Demek ki A'dan B'ye gelmesi için otuz saniye gerekiyor.